İslam abi. İslam abi silah. İslam abi.
Sıraya sıraya.
İslam abi silah verir misin İslam abi?
Ha burada oyundan atsana. Ha bunlar oyundan atsana. Biri çıktı. Sıraya sıraya. Sıraya.
Abi mermi vereyim mi sana? Bende var bayağı.
Yok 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 yok. Fazla merminizi bırakın buraya. Fazla mermileri bırakın buraya.
Bende komple mermi yok.
Fazla mermileri bırakın buraya. Ya mesela bu adam atıyor bak, anladın mı? Bu mermi olmasını lan ben mermi yapsam bir geri zekalı amına. İhtiyacım var mermiye. Mermiye ihtiyacım var. Bırak lan yerine. Bırak lan onu yerine.
Abi İslam abi, İslam abi, sana İslam abi gel, arkandayım, arkandayım.
Bana niye mermi veriyorsunuz oğlum? Ben mermiye ihtiyacım yok ki. İhtiyacı olan alsın mermi işte. Aman mermi. Haydi haydi sıraya sıraya. Sıraya geç. Sıraya geç. La sıraya geç. Kardeşim sıraya geç. Senin emeceğin en adi. En adi. Senin emeceğin en adi. Amcık. Anlamaktanım en adi. En adi. Haydi toplan. Toplan.
Toplan! Amınoğullarıyla büyük savaşa az kaldı kardeşlerim. Ben bu tarınızı istemek için zamanı geldi. Amınoğulları tarafından şu an tarlalarımız işgal edildi. Bunlara gereken hesabı vermeliyiz. Saygıdeğer Darwinoğulları. Sakin olun. Aptal aptal bir vakta.
Mermi atıyor gerizekalı. Mermi lazım. Oğlum niye sıkıyorsun? Niye sıkıyorsun? Amına soktum bu piçi. Gerizekalı.
Kediyi banlama, kediyi banlama, kediyi banlama, kediyi banlama diyorum sana, kediyi banlama.
Selamünaleyküm abi.
Lan şunu oyundan atsana. Orospu çocuğunu oyundan atsana. Şu amına kodumun piçini. Lan şunu oyundan atsana. Şunu oyundan atsana.
Abi seni çok seviyorum abi.
Exit seating on the back of the safety information card located
Tamam şimdi biraz oldu.
Sıkma sıkma.
Sıkma abi, sıkmayın, sıkmayın.
Lan diyorum ki kediyi banlama, kediyi banlama, kediyi banlama.
Bu geri zekalı. Abi çocuğu aptal amına koyayım ya.
Diyorum ki sana.
Dayı şunu atsana oyuna ya, şu aptal piç kurusunu. Bir adımları amına kodum çocuğun adına.
Sonra mermi istiyorsun.
İslam abi mermi, İslam abi mermi.
Ya kardeşim mermi yok. Yok. Yok ulan yok. Git lan.
İslam konuşma İslam.
Topunuzun amına koy.
Saygıdeğer Dağınoğulları, Amınoğulları tarafından tarlalarımız işgal edilip soygun yapılmıştır. Ona istikaten artık Amınoğullarıyla kaosun ortasındayız. Sayıları fazla olabilir. Planörlükleri de iyi olabilir. Ama biz de artık bunlara bir cevap vermemiz lazım. Aptal aptal mermi malı.
Sıkma amına kodumun
Ya oğlum size acı yok mu ya? Allah'ını seversen birazcık acı olun olsa ben niye düşük hakkı var? Ben anlıyorum ama senin de bir hakkı yok.
Amına kodumun malları ya. Bak. Mesela bu yapıyor ya. Bu adam bir emizi, tamam mı? Bu adam geri zekalı. Bu ne, niye geliyorsun?
Sıkmayın işte.
Ya niye geliyorsunuz yanıma?
Baran'ı banlayamazsın, Baran'ı banlayamazsın, Baran'ı banlayamazsın.
İslam.
Bordo. Senin hayatını siksin. Duydun mu beni? Bak sana yemin ederim, bak sana yemin ederim emizini almazsam enat orospu çocuğu. Tamam mı? Enat orospu çocuğu.
İslam abi.
Almazsam benim hayatımı siksinler. Bak almazsam karaktersiz bir insan. Almazsam enatiyim.
Paradaysa bizden biri gitti.
İslam. Konuşma lan.
Ban yer.
Ya oğlum ne bekliyorsunuz? Allah'ım ya. Ben yok amına koyayım ya. Hadi. Hadi. Bastır. Bastır. Oğlum beni bir lazım olacak. Sıkma ayrılır. Çöp birisi yasak. Çöp birisi yasak. Geri zekalı.
İslam. İslam. İslam.
Yanıma Bey dağılın. Dağılın. Yanıma Bey. Yanıma Bey dağılın. Yanıma Bey dağılın. Vallahi etkilik yapmam da.
Şu adamın yanından bir dağılın. Adam dağılıyor ya.
Yanıma Bey dağılın.
Gelin beyler. Gel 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 gel. İslam var İslam.
Çekil, çekil.
Çekil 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 çekil. Gel gel.
Tamam güzel fırladım.
İslam.
Birini indirdim aşağı. Birini indirdim aşağı. Yan yana durma, yan yana durma. Tut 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 tut. Tut. Öldürdü beni tut.
Tutsana beni. Tamam. Tut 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 tut. Tutun lan. Oğlum göt göte girmeyin. Lan göt göte girmeyin.
İslam abi gel gel gel.
Oğlum anlamıyorum, göt göte girmeyin.
Gel gel.
İslam konuşma lan İslam.
Göt göte girmeyin.
İslam sus lan.
Amına kodumun salağı.
İslam sus.
Tut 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 tut. Tut sen gidip götten kaçırıyorum ben, tut. Oğlum niye tutmuyorsun? Tut tut tut. Tut kardeşim tut. Tut. Tut götten kaçırıyorum tut. Götten kaçırıyorum tut. Tut tut tut. Tut sizi tut. Basıyorlar basıyorlar. Niye yanımdasınız oğlum? Wow! 5 kişi öldürdüm. Tut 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 tut. Lan tutsana. Tutsana. Tut.
Tuttum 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 tuttum.
İslam konuşma İslam. İslam sus.
Beni tut, beni tut.
Kaldır lan beni.
Adamlar yanımızda tut tut.
Kaldırsana abi şunu.
Ben gittik mi düş?
İslam konuşma İslam.
Beni tut, beni tut, beni tut.
Tutuyorum. Abi, İslam abi.
Beni tut, beni tut.
Bir daha tut.
İslam abi.
İslam konuşma İslam. İslam konuşma. İslam.
Tamam tamam bak.
İslam. İslam.
Adamlar soldan geldi.
Tut
Soldan sol sol.
İslam.
Soldan geldiler, soldan.
Kardeşim tut.
İslam abi kafanı sikeyim. İslam abi kafanı sikeyim. İslam abi. İslam abi siktik. Siktik İslam abi. İslam abi.
Yapmayın beyler, yapmayın ya.
İslam. İslam.
O diye karşı rakipte niye hala 29 kişi var? Niye biz bir kişiyken o adamlar hala 30 kişi?
İslam konuşma İslam. İslam abi.
Oğlum mı la bu ağzını
İslam sikelim İslam.
Sikim.
Adını görüyor musun? Senin kafasını yaşıyor.
İslam sikelim İslam.
Bu adam diyorum neyin kafasını yaşıyor?
İslam abi. İslam İslam sikelim İslam.
Şu ağzı adını görüyor.
İslam sikelim İslam abi. İslam sikelim İslam. İslam abi.
Ya aptal bizim tim geri zekalı ya. La oğlum yanıma gelmesene Team Fighter versene bana atacaklarını mermiyi adamlara atsana oyun bitecek. Ama sana abi beni siksin İslam abin. E beni siksin atsın onu beni yanına mesela çatır çutur patara kutur indirsin aşağı.